Arkadaşlar herkese merhabalar. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Umarım hepinizin sağlığı, sıhhati, keyfi yerindedir. Bugün biraz erken bir açılım olacak sizler için. Gün içerisinde izleyebileceğiniz bir açılım olacak. Şu anda kahvemi içiyordum. Kahvemi içerken bir anda dedim ki bir şey beni dürtüyor. <laughs> Bir açılım yap, kartları al gel diyor. Hani henüz evdekiler de uyuyor açıkçası. Ben odadan hemen birkaç deste kart alarak buraya oturdum. Bakalım onunla ilgili neyi bilmelisiniz? Neyi bilmenizi istiyor? Muhtemelen çünkü onun enerjisi ya da sizin enerjiniz, artık aranızdaki enerji beni dürttü. Bir aksın o zaman enerji. Ne için ben buradayım? Ben de bunu öğrenmeye niyet edeyim. Kolektifin ve bütünün hayrına olmasına niyet ediyorum. Bu videoya ne zaman denk gelirseniz o anki enerjiler içinde geçerli olmasına niyet ediyorum. Anlık enerjilerde neyi bilmelisiniz diyelim o zaman onunla ilgili. Öyle diyelim, ne diyelim? Öncelikle anlık enerjilerde size akan ondan bir mesaj olması lazım. Ya da evrenden bir mesaj. Bakalım size ne akıyor? Benim aracılığımla. Kılıçası, değnek üçlüsü ve tılsım ası. Yani müthiş bir başlangıç enerjisi var burada. Ve burada da Azize, zaten bunu hissediyor olabilirsiniz. Yani gerçekten kendi iç sesinize odaklandığınızda bu mesele sizde açığa çıkıyor olabilir. Ama bu bir sır gibi, yani bu sırrı siz biliyorsunuz. Sanki hayatınızda şu anda yeni bir başlangıç oluyor. Bir takım kararlar almaya çalışıyorsunuz ya da yeni bir süreci kendiniz için başlatıyorsunuz ve geçmişle bağınızı kesmek istiyorsunuz. İçsel olarak bu bilgelik sizde var. Geleceğe dair bir takım planlarınız var. Özellikle maddi konularda, belki kariyer alanında sizi yeni fırsatlar bekliyor olabilir. Geleceğiniz, önünüz gayet umutlu ve baş döndürücü gözüküyor. Nasıl söyleyeyim? Yani burada güzel bir süreç var, güzel bir başlangıç var ve siz içten içe böyle bir şey hissediyorsunuz. Belki birisinin size sunacağı bir teklif var. Gelecekle ilgili bir takım teklifler sunacak olabilir aklınızdaki, kalbinizdeki kişiler size. Belki bunu içsel olarak biliyorsunuz. Yani artık yeni bir döngünün başlayacak konusu aslında burada var. Peki. Hadi bakalım. Müjde o zaman. İnşallah güzel bir süreç başlıyor olsun tabii. Ama burada bir takım fırsatların olduğu konusu var ve sizin sezgisel olarak bunun farkında olduğunuz konusu var. Peki ne başlıyor acaba? <laughs> Ne başlıyor? Bir de onu soralım. Ne başlıyor olabilir?
Kupa beşlisi. Birisi çok üzgün, çok pişman. Belki bir ayrılık acısı yaşıyor. Ve denge. Evet. Güzel. Ve değnek altılısı. Şimdi burada ve adalet. Yani. Şimdi burada gerçekten birisi pişman, bir de adalet var. Demek ki bir şekilde haksızlık yapılmış burada. Ama bu kişi pişman. Belki de bir özür dileme isteği olabilir. Bazılarınız için mahkemelik bir süreci de anlatıyor olabilir. Eğer birileriyle gerçekten bir husumetiniz varsa ve mahkemelik bir döngüdeyseniz burada bu kişiler belki de çok pişman olmuş olabilir ama bir şeyler dengeye geliyor. Sanki adalet yerini buluyor, bir zafer burada var gibi görünüyor. Öte taraftan mahkemelik bir durumunuz yoksa, gerçekten size haksızlık yapıldığını düşünüyorsanız, yani ne başlıyor dedim, hakkaniyetli bir süreç başlıyor bir kere. Hakkınızı alacağınız, ilahi adaletin tecelli edeceği, bir takım zaferlerin kazanılacağı, bir takım konuların dengeye alınacağı, şifalanacağı, belki özürlerin dileneceği bir durum var. Burada hakkınızı alacağınız bir mesele var gibi görünüyor. Ve hani eğer gerçekten özrünü beklediğiniz birisi varsa o kişinin pişmanlığını görmek sizi dengeye getirecek de olabilir. Burada öyle bir durum da var. Yani hakkınızı alacağınız adaletli bir süreç sizi bekliyor. Peki. Şimdi o zaman şöyle yapalım. Çoğunluğunuz da beni aklınızdaki kalbinizdeki kişiler için dinliyorsunuz. Aklınızdaki kalbinizdeki kişilerle ilgili bir açılım yapalım. O da bizi dürtmüş olsun. <laughs> Dürtmediyse bile biz bir bakalım. Evet, hadi bakalım. Aklınızdaki kalbinizdeki kişiler bugün diyelim anlık enerjilerde sizinle ilgili neler düşünüyor? Yıldız, adalet ve kule. Ya üç büyük arkana ve kule dedi. Ve kupa yedilisi. Şimdi burada çoğunluk enerjide bir hayal kırıklığı yaşanmış olabilir. Size haksızlık yapılmış olabilir. Gerçekten hani O da bir hayal kırıklığı yaşamış gibi. Hani bir anda böyle aranızda sıkıntılı bir durum yaşanmış olabilir. Bazılarınız için bu sizden tam şans istemek isterken, sizden özür dilemek isterken adım atması ve hiçbir şeyin işe yaramaması gibi. Çünkü burada siz onun düşüncelerinde yıldız kartıyla geldiniz. Yani büyük bir hayranlık var aslında size. Siz ulaşılmazsınız. Siz onun dileklerinin, niyetlerinin karşılığısınız. Dualarının karşılığısınız. Sizinle yeni başlangıçlar yapmak için bu kişi belki de geceleri çok dua ediyor olabilir. Ama burada bir şans yakalamak istediği konusu da var. Ve bu işte yine adalet. Hani böyle bir haksızlık durumu var burada. Nasıl bir haksızlık bilmiyorum. Bazılarınız için çok ciddi büyük büyük haksızlıklar var. Yani sizi çok büyük hayal kırıklığına uğratmış. Yani bu bitiş onun için kaçınılmazmış gibi bir durum aldım ben. Burada hakkaniyetli olması gerektiğini düşünen birisi var gibi. Ama dünyası da başına yıkılmış gibi. Yani ilahi adalet burada tecelli etmiş sanki. Yıldız hani kadersel döngülerdir ve kadersel süreçlerden geçiyoruz. Biliyorsunuz o yüzden burada yıldızların, gezegenlerin konumu çok önemli. Hani ilahi adalet burada tecelli ediyor ve kule, yani dünyası başına yıkılmış bir enerji hayal kırıklığıyla bitirdi. Hayalleri artık hani hayal kurduğu noktada istedikleri sanki gerçekleşmiyor bu kişinin. Sizinle ilgili de bir hayal kırıklığı var gibi. Peki ne düşünüyor? Devam edelim. Bakın bitiş. Yani sanki bir bitiş yaşanıyor. Bir şeyler yazmak istiyor olabilir. Kendini ifade etmek istiyor olabilir. Bir özür mesajı dilemek istiyor olabilir. Ve evet, süpürge. Hani bir şekilde burada bir aslında vicdan yükü var. Vicdan azabı çektiği bir konu bence var. O yüzden burada bu bitişe sebep olan mesele her neyse o noktada vicdanını rahatlatmak isteyen, o yüzden belki de yazmak isteyen, ne hissediyor, ne düşünüyor, neden öyle oldu, nerede haksızlık oldu, hani size nasıl bir haksızlık yaptı bilmiyorum ama burada şansını tekrar denemek isteyen, sen benim kaderimsin, yani aramızdaki meseleleri halledebiliriz, bu bitişten çıkabiliriz diyen de sanki biri var.
Evet. Ama siz onu konuşamadım. Siz onu sanki istemiyorsunuz. Yani ona yasaklı gibisiniz. Peki. Biraz daha devam edelim. Sizinle ilgili ne düşünüyormuş bakalım. Evet. Yani sanki burada gözünü aşka dikmiş, olabilecek yeni bir başlangıç, aşka dair bir şifalanma. Bakın kalp çakrası yeşildir ve burada da yeşil bir aşk var. Sanki kalp gözü açılıyor bu kişinin. Aşka bakış açısı değişiyor. Yani bu bir bitiş yaşandıysa bu kadersel bir bitiş ve bu bitişle birlikte onun belki de harekete geçmesi gerektiği konusu açığa çıkıyor da olabilir. Ve kalp çakrasıyla hareket etmesi gerekiyor. Yani kalbini şifalandıran bir durum ve gerçeğin peşine düşüyor. Artık hakikatin peşine düşüyor. Hakikat nedir? Bunu arıyor gibi. Ve son kartımız biraz kontrollü. Evet, kontrolü de çok elden bırakmak istemiyor demek ki. Biraz kontrollü bir durumda geldi. Ama hani biraz daha mana boyutuna geçmiş, olaylara farklı bir bakış açısıyla yaklaşan ve bir gizem, bir sır mı var diye hayat onu düşündürmüş olabilir. Çünkü burada öyle bir kartlar geldi ki dünyası başına yıkılmış gibi bu kişinin. O yüzden şimdi harekete geçme zamanı, kalbiyle hareket etme zamanı, duygusal enerjilere geçme zamanı. Büyük bir aydınlanma bence oluyor. Büyük bir dönüşüm burada oluyor. Sanki bir diriliş isteği var. Biten bir şeyi diriltme isteği. Ama çok da kontrolü elden bırakmak istemiyor gibi görünüyor. Evet. Sizinle ilgili düşünceleri. Şemsiye, kutlama ve dişli enerji. Şimdi dişli enerji bizim duygusal enerjimizdir ve burada da dümen kartı var. Şöyle görünmüyor gerçi ama şöyle koyalım. Evet.
Şimdi dişil enerji bizim duygusal enerjimizdir. Şu anda bu kişinin duygusal enerjisi yüksek. Bir şeyler talep ediyor. Yani belki sizi harekete geçirmeye de çalışıyor olabilir. Çünkü kontrollü bir durumu var. Burada da zaten direnmek istiyor. Yani mücadele etmek istiyor gibi. Hani burada bir kargaşa yaşandıysa, bir bitiş yaşandıysa korumak istiyor gibi. Bu ilişkiyi korumak istiyor. Olasılıkları gözden geçiriyor. Tekrardan bir şans yakalamak istiyor. Sanki kalp gözü açılmış, biraz daha duygusal konulara duygusal açıdan yaklaşabiliyor. Burada bir haksızlık varsa gerçekten bir özür mesajı alabilirsiniz. Özellikle yazılı bir şey size gelecek olabilir. Bir hareketlilik durumu söz konusu ve 8 rakamı da çok enteresan bir şekilde gözüme çarptı. 8 8, şöyle 8 8. Gerçi 7'ler de var burada ama 8'ler gözüme çarptı. 8 biliyorsunuz sonsuzluktur. Sanki böyle siz sonsuza kadar belki de başka bir aşamaya taşıyacak olan bir şeyler size yazabilir. Hani öyle bir özür gelebilir ki, öyle bir hareket, öyle bir eylem gelebilir ki siz gerçekten çok mutlu olabilirsiniz. Belki de bu kişi gerçekleri görebilmesi adına hakikatten mahrum olan demiştik bakın bir önceki videoda. Burada ise hakikati aramak dedi. Çünkü hayatında öyle şeyler yaşamış ki bir anda olay tersine dönmüş. Bir vicdan yükü de var. O yüzden duygusal açıdan daha farklı bir boyuttan bakıyor artık olaylara ve kendi hakikatini sorgulayan bir enerjiye de geçmiş gibi görünüyor. Ve bir direnci var. Yani duygusal şeyleri korumak istiyor gibi, duygusal meseleleri hayatında onun için duygusal anlamda onu iyi hissettiren konuları korumak istiyor gibi de görünüyor. Peki şöyle kartlarımı birazcık yukarıya doğru alayım. Devam edeceğiz. Duygularına bir bakalım. Ha, bu arada dümen kartı da burada olduğu için artık hayatının kontrolünü ele almak istiyor ama dediğim gibi yani duygusal enerjiler hakim burada. Değnek kralı, değnek şövalyesi ve para sekizlisi.
Aslında burada çok istekli, arzulu bir enerji var. Size karşı duygularını soruyorum ama daha çok arzuları var. Daha çok tutkuları var. Çok heyecanlandırıyorsunuz. Bazen kendini diyor ki yani tamam okey, çok heyecanlanıyorsun ama bir dur. Ama bazen kendini hiç tutamayacak kadar heyecanlanıyor bu kişi. Yani bu kişiyi daha çok heyecanlandırıyorsunuz diyeceğim. Çok çekici buluyor olabilir ve kafaya siz takmış olabilir. Yani eylemsel bir enerji var bugün ve bir çabaya girme isteği var. Özellikle tutkulu bir şeyler yaşama isteği var gibi görünüyor ve somutta bir eylem planı olabilir bu kişinin. Hani duygularını sunmak, çünkü duygularıyla ilgili sorduk. Duygularını sunmak, duygularıyla birlikte size ciddi bir teklif yapmak, gerçekten kendini adayarak, sizin için çaba gösterdiğini size göstererek ama aynı zamanda siz nasıl arzuladığını da size hissettirerek bir eylem yapma isteği var gibi. Ne olmuş buna? <laughs> Ne olmuş gerçekten? Çok arzulu, çok ihtiraslı hissediyor olabilir size karşı. Evet, bakın çocuk, yani yeni bir başlangıç enerjisi verdi. Hani burada 13 rakamıyla geldi. 13'te biliyorsunuz ölüm kartının rakamı. Bir döngü sanki tamamlanıyor. Yeni bir süreç sizin için başlıyor. İçindeki çocuk heyecanlı, içindeki çocuk belki direniyor. Yani gerçekten bu ilişkiyi şifalandırmak adına direniyor olabilir. Bakın teklif var. Gerçekten size bir adım gelecek, bir başlangıç enerjisiyle, çocuksu, neşeli, mutlu bir enerjiyle güzel bir teklif alabilirsiniz. Duygularında bir şans yakalamak istiyor. Yani burada aslında duygusal olarak kendini ve leylekler, hani bazılarınız için bir yuva temasıdır. Birlikte bir yuva kuralımdır. Bir şans ver, ben sana ciddi tekliflerle geleceğim. Yuvamız olsun, çocuğumuz olsun, mutlu olalım dediği bir durum ki burada zaten ciddi bir teklif var. Bazıları için yanına gelmek istiyorum, yanıma gel, birlikte işte tatile gidelim, göçelim, uçalım, kaçalım, eğlenelim, coşalım. Hani buna bir şans verelim der gibi bir durum var yani burada. <laughs> Güzel. Devam bakalım. Duygularında ne var?
Evet, artık böyle birazcık nefes almak istiyor gibi, birazcık sizinle belki nefes almak istiyor, sizinle dinlenmek istiyor olabilir. Ara ara enerjisi çok düşüyor olabilir. Ama bağları güçlendirmek istiyor. Yani aranızda gerçekten belki de sizden bir nefes duymak, bir ses duymak istiyor. Sizinle bir temasa geçmek istiyor. Sizden temas alamadığında onun enerjisi düşüyor ve o yüzden bağları kuvvetlendirmek isteyen birisi var. Giving and receiving, alma ve verme dengesini sağlamak isteyen birisi var. Yani burada ne kadar alıyorsa o kadarını vermesi lazım artık, çünkü sizden enerji alamıyor. Alma verme dengesini bozmuş, belki de büyük haksızlıklar yapmış birinden bahsediyoruz çünkü. Ama bu kişi size özürle gelebilir. Yani büyük ihtimalle öyle görünüyor. Hem de çok tutkulu, çok istekli. Bakın mühür. Kalbini bir kişiye adamak ve mühürlemek, hayatında daima kalıcı şeylerin olmasını istemek. Hani huzur istiyor, neşe istiyor, tutkulu bir şeyler yaşamak istiyor ve kalbini bir kişiye adamak istiyor. Ama bazen öyle şeyler yaşanıyor ki başa sarıyor olabilir olaylar. O yüzden tekrara düşen, kısır döngüye giren bir takım meseleler varsa bunların telafi edilmesi lazım. Ve telefon. Bir şans istiyor, iletişim istiyor, sizinle bağları güçlendirmek istiyor ve çabaya girip alma verme dengesini sanki sağlamak istiyor bu kişi ve kalp varmış burada da. Evet, yani gerçek bir aşk bu. Yüreğini açıp belki de ortaya koymak istiyor olabilir. Yani sizi kalpten isteyen ve kalbine mühürlemek isteyen de biri var gibi görünüyor. Tekrar düşen konular artık enerjiyi bence bozuyor diyor. O yüzden yeni bir başlangıç yapalım diyor gibi görünüyor. Peki ne olacak? Ondan bir hamle gelir mi? Ondan bir eylem gelir mi? Kılıç onlusu, evet, kupa dokuzlusu, değnek altılısı.
Kupa dörtlüsü. Yani şu anda bu kişi ciddi anlamda sıkıntı yaşıyor olabilir arkadaşlar. Yani bakın, ya sizi çok kırmış bu kişi, sırtınızdan bıçaklanmış gibi hissediyor olabilirsiniz ya da karşılıklı böyle enerjiler hakim. Gerçekten duyguları çok yoğun olmasına rağmen şu anda hiçbir şey yapmıyor, yerinden kıpırdamıyor ve keyfi yerindeymiş gibi görünse de burada çok üzgün olan birisi var. Depresyonda olan birisi var. Fırsatları göremeyecek kadar kendi içine dönmüş olan birisi var. Belki onun canı çok yanıyor. Belki çift taraflı her iki tarafında canı çok yanıyor. Ama bu kişi yani en büyük dileği sanki sizi tekrar kazanmak, belki güveninizi kazanmak, belki sizi kazanmak, yani belki bu ilişkiye şans vermenizi sağlamak. Ama en büyük dileği bu gibi görünüyor. O yüzden eyleme geçer mi? Dileklerinde, niyetlerinde sizi fethetmek var. Ama eyleme geçebilecek bir enerji yok gibi. Eyleme geçer mi? Bakın alyans. Sonsuzluk dedim, alyans dedi. Hani burada ciddi sıkıntılar yaşamış olabilirsiniz. Birbirinizi çok yaralamış olabilirsiniz. O size ihanet etmiş, siz ona ihanet etmiş, yalan söylemiş ya da birbirinizi çok hırpalamış, suçlamış olabilirsiniz. Birbirinizden vazgeçmiş olabilirsiniz. Her şey bitmiş olabilir. Ama mühür, kılıç onlusu, alyans, kalp, bakın yani kartlara. Hani burada aslında bir birlik isteyen, kendini adamak isteyen birisi var. Ve yine leylekler. Yani yuva kuralım, birlikte bir tatile çıkalım. Lütfen bir yanıma gel, ben senin yanına geleyim, bir birlikte olalım ve yuva kuralım. Ev, leylekler, ev ve zambak. Yani ya da lilyum. Hani Lenormand'da zambaklar diye geçer. Zambaklar kartı güzel bir evliliği, güzel bir birlikteliği, güzel bir cinsel birlikteliği, şansı, fırsatı, evlilik teklifini anlatan bir karttır. O yüzden burada hani bütün sıkıntıların ardından en büyük dileği sanki güzel bir birliktelik yaşamak bu kişinin sizinle ilgili. Hani burada hareket olur mu? Leylekler var. Olabilir. Eylem olur mu? Olabilir.
Eylem olur mu? Evet. Kök çakra. Manifest. Rest and reconsider dedi. Şimdi burada <clears throat> evet, konuda güven demek ki. Burada da kök çakra var. Kök çakra da biliyorsunuz bizim aslında güven alanımızdır. Yani ilişkilerimizde bağ kurduğumuz çakramızdır. O yüzden burada kendi değerimiz, kendi özgüvenimiz de tabii mevzu bahistir. Hani burada köklenmekle alakalı konuları da verir. Burada bence bu kişi hem burada büyücü kartı hem burada kupa dokuzusu olduğu için bu kişi manifest yapıyor olabilir. Yani sizinle ilgili hayalini kurduğu meseleyi bir şekilde gözünü kapatıp vizyon halinde rüya izler gibi izliyor olabilir. Anlatabildim mi? Bir film izler gibi izliyor ve olmuş gibi düşünüyor olabilir. Yani sizinle mesela yuva kurdu. Bir eviniz var. Leylekler size bir çocuk getirdi <laughs> gibi konular, köklenmekle ilgili konular ve bunları aslında kendi içine döndüğünde gerçekten kendini toparlamaya çalıştığı, kendi mağarasına, kendi inine kapandığı bir durum var burada. Belki de ona tekrar güvenmeniz adına, onun güvenini yani şurada manifestlediği şey, bana öyle bir güvensin ki benimle yuva kursun gibi bir şey. Anlatabildim mi? Bunu istiyor gibi bu kişi. Eylem var mı? Yani bu kişi iletişim kurabilir. Sizi etkilemeye çalışacak olabilir. Çünkü eğer aranızda uzunca bir süredir de hani görüşme, konuşma olmadıysa bu kişi birazcık dinlenmeye almış. Her şeyi bir irdelemiş, düşünmüş, tekrar tekrar düşünmüş ve belki kendine olan güvensizliği, kendi kök çakrasıyla ilgili temalar ya da sizinle köklenmekle ilgili temalar burada olabilir. Ama burada hani hiç ummadığınız bir şey de açığa çıkacak olabilir. Çünkü büyücü var. Güvercin bakın. Yani barışmak istiyor, iyi niyetlerle gelmek istiyor ve gökkuşağı, yani sıkıntılı süreç artık bitiyor ve bu sıkıntılı süreçten sonra refaha ermek, iyileşmek, barışmak, huzurlu bir sürece geçmek istiyor bu kişi sizinle.
Ama biraz korkuları var. Etkileşime geçmeye belki korkuyor. Çok çekici buluyor olabilir demiştim. Yine burada aranızda güçlü bir manyetik çekim hissediyor olabilir. Size çok yükseliyor. Yoğun bir tutku, arzu, ihtiraslı bir şeyler yaşama isteği canlanıyor olabilir. Hani burada sizinle bir etkileşime geçmek, dışarıya çıkmak, bir şeyler içmek, bununla ilgili iletişime geçmek onu birazcık korkutuyor. Çünkü bu etkileşim olduğunda konunun bitmemesi onu bence korkutuyor. Bazen rüyalar görüyor çünkü. Rüyaları da etkiliyor olabilir. Rüyalarında sizinle etkileşime geçiyor olabilir. En çok böyle etkilendiği şey sizinle yaşadığı ihtiraslı durumlar gibi hissettim ben. Çok tutkulu bir enerji var bugün. O yüzden burada bir şeyleri yoluna sokma isteği çok fazla. Duygusal olarak da yoğun ama biraz da korkuyor diyeyim. O yüzden korkularını yenebilecek olanlar büyücü etkisiyle kendilerini bir ortaya koyacak olabilirler. Ama korkularını yenemeyip öyle etkileşime geçemeyecek olanlar da olabilir. Ben çoğunluğun etkileşime geçebileceğini düşünüyorum. Çünkü burada artık şuradan anlatacağım. Hani çok büyük bir istek var. Neredeydi kart? Şuradan anlatayım. Evet. Hani burada değnek kralından değnek şövalyesine geçmesi. Değnek kralı aslında çok tutkuludur, çok arzuludur, benim olacak der, alırım der. Ama planlı programlı hareket eder. Değnek şövalyesi ise ben alacağım der, yola çıkar. Çoraplarını giymeden <laughs> koştur koştur o benim olacak diye yollara dökülür. O yüzden buradaki enerji değnek şövalyesine dönünce sanki bir an önce çabaya girmeliyim, bir an önce onunla bir şeyler paylaşmalıyım gibi bir şey atmıştı bana. Burada da öyle bir durum var. Yani kendini tutamayacak olanlar olabilir. Yükselip yükselip böyle aa dayanamayacağım, çok özledim, arıyorum diyecek olanlar olabilir. Peki, umarım sizler için fayda sağlayan bir açılım olsun. Demek ki bunu söylemem gerekiyormuş. Böyle bir açılım olması gerekiyormuş. Ben hepinizi çok seviyorum. Hepinizi çok öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kanalı desteklemeyi unutmayın. Yorum bırakırsanız, beğendiyseniz beğen butonuna basarsanız, abone değilseniz abone olursanız, teşekkürler butonunu, katıl butonunu kullanırsanız çok mutlu olurum. Kullanan arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. İletişim kurmak isterseniz 0501 336 0266 WhatsApp mesaj hattımızdan bizimle iletişim kurabilirsiniz. Ben hepinizi çok seviyorum. Hepinizi çok öpüyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.